Karadeniz Ereğli ilçesinde geçen 19 Kasım günü askeri mendireye çarptıktan sonra batan Kafkametler adlı Türk bayraklı yük gemisinin kayıp 7 mürettebatını arama çalışmaları sürüyor. Devam eden çalışmalara yönelik Vali Osman Hacıbektaşoğlu Başkanlığı'nda Kıyı Emniyeti, Karadeniz Ereğli Bölge Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı, İl Emniyet Müdürlüğü, İl Jandarma Komutanlığı, AFAD'la Gemi Kurtarma ve Enkaz Kaldırma Şirketi yetkililerinin katılımıyla istişare ve değerlendirme toplantısı yapıldı.
Alt kat. Mehmet abi bir alt kat.
Vali Hacıbektaşoğlu toplantı sonrası kayıp denizcilerin aileleriyle bir araya gelerek yürütülen arama faaliyetleriyle ilgili süreç hakkında kendilerine bilgi verdi. Diğer yandan parçalanarak karaya oturan Pallada isimli yük gemisinin de söküm çalışmaları sürüyor.